Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün Ice Combat 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ilk bölümü oynamıştık. Şimdi ikinci bölümdeyiz. As of today, the Böyle bir yer yok bu arada muhtemelen. As, soon as the news broke out, enemy began ocean Ya da ben araştırdım, bulamadım. İspanya diyor, gerçi Spain diyor They speculate the drones were secretly transported to Osea in shipping containers and launched remotely. The Secretary of the Navy has stated that the enemy was targeting naval ports across the country. According to the Secretary, all of the nation's aircraft carriers, including one still under construction, sustained severe damage in the attacks. We have yet to hear what <Academy> the fact news. F-16s has been seized by the erusian army reports say former president harling was touring the site at the time but his current whereabouts are unknown our sources in government tell us it was harling's policies regarding the space elevator that caused economic frictions in the area and which ultimately hmm. led to this war located near erugia on the continent of yuja the space elevator has been under construction for some time now the executive office of the Ocean Federation has Harding declared a national state of emergency. They have ordered all its armed forces, including urgent peacekeepers, to mobilize and make the necessary preparations to launch an immediate counterattack. Ladies and gentlemen, our country is officially at war. Stay tuned for further updates. Breaking news from ENN. OSEA launched an attack on the capital today, striking Farbanti from their aircraft carrier, the Kestrel-2. After a brutal battle, the Erusian Air Force successfully repelled them. During the air raid, the Ocean Air Force fired missiles at the city and managed to shoot down a number of Erusian fighters. Some of the disabled planes then crashed into residential areas. Aa, bir dakika. Ben geçen bölümde oyunda size FPS <laughs> modun olmadığını söyledim. Yanlış, yanlış var. Valla <laughs> şimdi geldi aklıma. was on the wrong side of the planet and got hit hard. Refugees swarmed the Erusian Republic. They were desperate and started a war. One they had no hope of winning. That's the war my dad fought and died in. The biggest nations from two continents went head to head, and the so called righteous Oceans struck the deal that ended it. They fancied themselves the only nation that could bring peace and stability to the world. They even tried saving the Usians, still suffering from the disaster. That's how a space elevator, stretching way up into the sky, ended up being built in Usia, paid for by the Oceans. President Harling said he did it out of compassion for his fellow humans, but to the folks in Arusia, it looked like Osia was moving in to take over. Arusia went from being a republic well ...kızın konuşma sahneleri hikayeyi anlayabilmemiz açısından e, önemli. Hikayesi de var oyunun tabi, hani bir şeyi anlatıyor işte dediğim gibi geçen bölüm söylemiştim bir pilotun hikayesini anlatıyor diye. Macerasını, hani bu da geçmişin şey yapıyor, anlatıp duruyor işte. Neler yaşadığını, başından neler geçtiğini.

In case you were wondering, yeah, I survived. I crashed in a bombed out Ocean Air Force base, then got arrested for breaking wartime aviation laws or some crap. The world went from being at peace to being at war, all in the blink of an eye. I was tried, found guilty and stuffed into Bak bu şeylere doğru, doğru oluyor. Ben anlamadım. Geçen oyun da dondu böyle. Niye donuyor hiç anlamıyorum. Arka planda açık olan bir şey yok ki. That's how I got here. I was thousands of kilometers from Arusha on the opposite side of the Yuzian continent. Ah, var var, arkada bir indirmem var doğru. three rusty patrol boats and the base? The fences were Eğer Here, i güzel bir you videosunu çekeceğim. to Its gun was aimed at the yard. This was a prison. This place looked like a full-on base, but half the tanker trucks were just big balloons. And the runways weren't even paved, just painted on the dirt. The only reason I was here is because they knew I'd restored a supersonic plane. They wanted me to make something out of the mothball. Ee, geçen bölüm görmüştük yani ya, so, bu bir çöldeydi bir kendisine ait sahası vardı oradan uçakta kalkış yapmıştı sonra vuruldu falan işte. Şu an bu ekibin arasına nasıl katıldığından bahsediyor birazdan. Bir şey oldu ama göremedik elbette. Bitti zaten ben geçiyorum burayı. Charge the enemy. Eruja has made a declaration to the Ocean Federation and all countries on the Yujin continent stationing the IUN peacekeeping force that we are now at war. Right after the declaration was made, surprise attacks began around the continent that have inflicted major damage to our armed forces. Forces aligned with Arusha are currently appearing throughout Ujja. The combination of these forces has overwhelmed the majority of the continent, and they are now encroaching on us in the east. Additionally, the multinational space elevator has been seized by the Erusian military. After the previous war, the space elevator became both a symbol of peace and a valuable asset the against growing energy. <laughs> Somebody. Whoever has control of it will have enormous influence over the entire continent. We cannot turn a blind eye to this critical situation. The Fort Gray's Air Base Squadron has been entered into the order of battle to reclaim the elevator as an advance element. First, you will attack all hostiles coming in the east of Schofield Plateau to stop any interference with the Allied ground troops. The enemy has deployed several vehicles equipped with anti-air radar along the roads. You are to destroy them. Radar araçları varmış, şu kamyonları falan varmış. Onları yok edeceksiniz dedi ilk başta. There is a high likelihood that the attack will draw more enemy air support. If that happens, fight them off swiftly and establish air superiority. Klasik olarak düşman hava desteği gelecek falan filan işte. Ya yani bizim şu anlık hedeflerimiz ıı, şu şeyleri Gördüğümüz radarları, APC'leri, SM'leri falan filan yok etmek olacak. Ee, ardından gelen düşman birlikleriyle bir savaş vereceğiz. Şimdi ben de ben diyorum ki ya şu F-15C'yi açalım ya da şu F-15J'yi açalım. Aralarında pek bir fark yok ama ben şu J'yi açayım diyorum. Ee, F-15'de oynayalım bu bölümde. Aynen. Aa bu açıkmış zaten bende. Pardon. F15 J açıkmış bende. Tamam onu alalım. Hazır uçağım varken yeni bir şey almayayım. F16 ile de oynayabiliriz ama F16'ın şeyleri düşük ya. F15'in daha iyi tamamdır gel. Özel şey olarak hava değil de Aa, bunun da kara şeyi yok. Air to ground yok bunun da. F16'yı alsak. F14'ü alalım. F14 çok eski bu uçak ya. f 15 alalım. Gel gel f 15 alalım tamam. Şu füzeden alacağım. Parçalar takıla. Hadi bakalım. Mage, Mage takımdayız ama kendimize ait bir dogomuz var. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Bulutların üstünde uçalım. But are any gerek yok. Şöyle Şöyle şeyler var. FPS modu falan var. Ben yok dedim ama var elbette ama ben böyle oynamayı pek sevmiyorum. yavaşlayalım. Buna vuralım, buna vuralım. Var mı geride hedef? Var olmaz mı? Oo. Burada bir AH-140 640 helikopterimiz var. Onu da aldık. Bunu da aldık. Burada bir APC kalmış. Bunu da alalım. O da gitti. Şurada da bir şey kalmış. Ne o? Bu da aynısı. Bu şu şeyler biraz. Aha alamadık. Evet. Bu helikopterlerin füze fırlatabilmesi çok garip ya. İkisini de patlattım. Şu evet ötünce birisi bize kitlenmiş demek oluyor. Peki hedefleri bir alayım. Aha MiG-21 buldum. Bırakmam. Yaşatır mıyım hiç? Bu çok şey uçuyor ya. Çok deli dolu uçuyor bir tane vurduk hadi bize geliyor bir yandan da tamamdır Ha, evet şuraları da yok bütün uçaklar havalanmış burada bunların bir bir şeyi var bir tane sıksak yeterli olacaktır. Bir tane radarımız kalmış. O iki tane. Bunları bir alalım güzel. Buradaki şöyle attığımız füzeyi de izleyebiliyoruz. Evet. Tamamdır. Bütün radar araçları temizlendi. Bunlara şöyle füze atmaktansa Aha 21 yakaladım. Vallahi vurdum. Biri daha gitti. Şöyle helikopterimiz kalmış. Wolf, gördünüz mü arkamdan gelen füzeyi? Uff çarpıyor bir kere. O gitti mi? So, Gitmedi. Watch.

şu helikopteri bir alamadım. O füze onu vurdu tamam Sen kimsin de bana? Oo bütün ekip bizim bütün ekip bunun peşinde. Bir yavaşlayalım çünkü şunun arkasına geçip şöyle füzeleri atarsak yakaladım. Vallahi mahvettim onu. Burada daha şeyimiz kalmış bizim. Hmm. Sen C17'sin. Sana şu füzeden atacağım. Belki bir tane yetmez. Aynen öyle. Oo, oh.

Ben bunları almayı sevmiyorum ya. Çok zor bunlar. Gel seninle uğraşayım. Baksanıza nasıl kaçıyorlar yani. Bu sefer patladı mı yok. üstüne atsam. İyi de sıkıyorum ama. Allah çarpacağım durun. Bir bana füze mi attı? Arkamda var. Önümde de var. Al bakayım sen şuna. Bu bir. Hayır o ikincisi bir tane bulmuştum. O gitmez Ah yani Bir tane yetiyordu ya neyse O oh. Lan Oğlum Ölecek misin? Hayır pek ya E, geber. E, öyle artık. Yani şu an türbülans da var da. Oh be. Bu da gitti. Bum. Bir yukarıya çıkalım mı? Mission complete. RTV. Neş gözüm aldı bu tarafa döneceğim. Arkaya bakın. I Çok parlak ben aşağı inerim. Baya yere alçak irtifa yani. Evet. Sen ne dersem bu Aynen bu bölümü de bitirdik. Güzel. Şu an ilk e, bölümlerin böyle 20'ler dakikalık olduğuna bakmayın. Bir sonraki seyir. bölümden 40 dakikaya kadar çıkar. <laughs> e, evet arkadaşlar biz bir videonun sonuna gelmiş olalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve aşağı yorumlar kısmında video hakkında, oyun hakkında ya da herhangi bir şey hakkındaki fikirlerinizi yazmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da bu ve bunun gibi değişik sarızdaki birçok oyundan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz kendinize bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.